Çok kıymetli Komisyon Başkanım, çok değerli Genel Başkan Yardımcım, milletvekillerimiz, TÜBİTAK'ın çok değerli kıymetli başkanı, değerli çalışma arkadaşlarım, değerli Hazirun Belediye Başkanımız, değerli protokol, çok kıymetli öğretmenlerimiz, okul yöneticilerimiz, kıymetli basın mensupları, Matematik Dijital Eğitim Platformu tanıtım törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Biraz önce kıymetli başkanım son 20 yıla değindi. Bizim de 20 yıl girizgahımız. Gerçekten 20 yıl vatandaşın sadece eğitim alanında değil, tüm alanlarda hizmete kavuştuğu ve hizmetin kitlesel bir şekilde yararlanıldığı bir döneme tekabül etmekte. Eğitim de aynı şekilde. Eğitimde de son 20 yıl 3 boyutlu bir gelişmeye tekabül ediyor. Birincisi kitleselleşme. Eğitimin tüm kademelerinde okullaşma oranlarının artması için ciddi bir seferberlik. İkincisi eğitimin demokratikleşmesi. Yani eğitimin önündeki başörtüsü yasaklarından kasa uygulamasına kadar, öğrencilerin seçmeli ders taleplerinin karşılanmasına kadar tüm alanlarda antidemokratik uygulamaların kaldırıldığı ve demokratik taleplere demokratik cevapların üretildiği bir dönem. Üçüncü boyut ise bu ikisini yapılırken kalitenin her zaman odaklı olması. Böyle kolay bir şey değil yani. Gerçekten öğrenci sayınızı 2 kat, 3 kat artırırken kalitenizi de sürekli iyileştirebilmek öyle her ülkenin başarabildiği bir başarı hikayesi değil. İşte Türkiye bunu başardı. Milli Eğitim Bakanlığı, geçmiş bakanlarımız, bürokratlarımız bu süreçlerde büyük fedakarlık gösterdi ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu süreç gerçekten bir başarı hikayesi olarak Türkiye'nin eğitim tarihinde yerini aldı. Şeye bakarsanız, aslında geçmişteki eğitim tartışmalarına bakarsanız hep şeyi görürsünüz. İmkan vermeden suçlamaların olduğu bir dönemin yaşandığını görürsünüz. Birilerini değerlendirmek için imkan vermeniz gerekiyor. Diyorsunuz ki kız çocukları okullaşma oranının artması lazım. Yıllardan beri kampanyalar yapıyorsunuz. Gayet güzel. O zaman okul aç. Derslik sayısını artır. Hem bunu yapmıyorsunuz hem de başörtüsü yasağı koyuyorsunuz. Şimdi bunun izah edilebilir bir şey yok. Ya demek ki dert halkın tüm çocuklarının, kız çocuklarının kendi şartlarıyla okula gelmesi değil, belirlenen şartlara uymaları koşuluyla eğitim erişiminin sağlanması. Aynı şey din öğretimi ve meslek eğitimin 20 yıllık bir sürüncemede kalması ve toplumsal talepleri karşılayamama noktasına getirilmesiyle ilgili katsayı uygulamasını da görüyoruz. Hem diyoruz ki iş gücü piyasasının ihtiyaç duyduğu insan kaynağını yetiştireceğiz ama katsayı uygulamasıyla birlikte yani. Mümkün değil işte. Türkiye gördü bunu. Eğer siz akademik olarak başarılı öğrencileri din öğretiminden ve mesleki eğitimden uzaklaştırırsanız, iş gücü piyasasının ihtiyaç duyduğu yeterli becerilere ve niteliklere sahip olan insan kaynağını yetiştirebilme imkanınız yok. İşte geçmişteki bu imkan vermeden sorgulama, suçlama döneminden her türlü imkanın verildiği ve hiçbir ayrımcılığın yapılmadığı, vatandaşlar arasında hiçbir ayrımcılığın yapılmadığı bir eğitim dönemine tanıklık ettik. Ve bunu yaparken de kalite sürekli iyileşti. Bakın işte PISA ve TIMSS gibi uluslararası araştırmaların sonuçlarına bakın. Türkiye her girdiği döngüde hem puanlarını hem de dünya sıralamasında sürekli sıralamasını yükselterek çıktı. O zaman sorun yok. Demek ki bu ülkede kalite gerçekten kalite anlamında kullanılmıyor. Truva atı olarak kullanılıyor. Birilerinin eğitime erişimi, eğitimin kapsayıcılığının engellenmesinin bir aracı olarak kullanılıyor. İşte buna çok dikkat etmemiz lazım. Aslında bu işte yıllardan beri bu ülkede dile getirilen kültürel vesayetin, kültürel egemenliğin halkın çocuklarıyla paylaşılmama direncinin karşılığı olarak üretilen eğitim politikalarıdır. İşte son 20 yıl bunun tüm olumsuz etkilerinin rehabilite edildiği, eğitim hizmetinin okul öncesinden yüksek öğretime kadar tüm eğitim kademelerinde hem kapsayıcılığının hem de kalitesinin arttığı bir döneme karşılık geliyor. Elbette başından itibaren eğitimi, Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm bütçesini her zaman bütçenin içerisinde en büyük payı ayırarak ve eğitimin önündeki engelleri kaldırmak için ciddi bir iradeyle bu süreçleri başarılı bir şekilde nihayetlenmesine en büyük katkı olan Sayın Cumhurbaşkanımıza en içten şükranlarımızı sunuyoruz. İşte biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak gelinen bu noktada biraz önce TÜBİTAK Başkanımız çok kıymetli bir şey söyledi. Dedi ki matematikle ilgili yıllardan beri dile getirilen problemler var ama hep halının altına süpürülüyordu, kabullenilmiyordu. Bir savunma refleksi içerisindeydi. Ve ilk kez burada bir sıkıntımız var ve bunu biz çözmek istiyoruz diye bir iradeyle yola çıktık. İşte biz bakanlık olarak eksikliklerimiz neler varsa onları tespit ederek hedeflerimizi koyup adım adım o hedeflere ulaşmak için gece gündüz tüm arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Bakın okul öncesi eğitim bu ülkenin en Erişimin istenilen düzeyde olmadığı bir eğitim kademesine karşılık geliyordu. Dedik ki okul öncesi eğitimdeki okullaşma oranlarını artıracağız. Çünkü okul öncesi eğitime erişim, eğitimde fırsat eşitliğinin anahtarıdır. Okullar arası başarı farkını azaltmanın da en kalıcı çözümüdür. Aynı zamanda bir ülkenin nitelikli insan kaynağı yetiştirmesindeki en önemli eğitim birimidir. Çünkü okul öncesi eğitim sadece bilişsel becerileri artırmaz, aynı zamanda bilişsel olmayan becerileri, paylaşım yapabilme, beraber çalışabilme, psikososyal, duygusal gelişimleri tamamlama, suça meylin az olması gibi her toplumun istemiş olduğu insan kaynağını yetiştirmeyle ilgili anahtar eğitim politikasıdır. Yola çıkarken dedik ki 3000 tane yeni anaokulu yapacağız. 3000 yeni anaokulu. Rakamlar önemli. 3000'in ne olduğunu anlamamız için o ana kadar yapılan okul, bağımsız anaokul sayısını bilmemiz gerekiyor. Bu projeyi başlattığımız zaman Türkiye'nin 81 ilinde 922 ilçesinde 2872 tane bağımsız anaokulu vardı. 2872 bağımsız anaokulu varken bir yıl içerisinde bu eksikliği gidermek için beklemeye tahammülümüz yok çünkü. Bir an evvel bunu devreye sokmamız lazım. 3000 anaokulu yapmak için yola çıktık. Bugün itibariyle 1210 bağımsız anaokulunu hizmet açtık. Bakın rakamın ne olduğunu anlamamız lazım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın son 30 yıldaki bağımsız anaokulu açma performansına baktığınız zaman yıllık 50 ile 70 arasında dalgalanıyor. Bakın 10 ayda 1210 ama yılın sonuna kadar 3000 anaokulunu tamamlayacağız. Planlamamız, bütçemiz, her şey gayet düzgün bir şekilde gidiyor ve bunların 1000 tanesini de İstanbul'umuza kazandıracağız. Çünkü İstanbul en mağdur olan okul öncesindeki yerdi. O planlamamızı yaptığımız zaman İstanbul'da 147 tane bağımsız anaokulu varken 1538 tane özel öğretim anaokulu vardı. Maddi imkanı olmayan o anne babalar çocuklarını nereye bırakacaklar? İşte kadın istihdamını teşvik etmek için de çok kritik bir şey. Okul öncesi eğitimin ücretsiz bir şekilde tüm bölgelerden bağımsız bir şekilde her bölgeye eşit dağıtılması ve erişimin sağlanması. Hedefi koyduğumuz zaman İstanbul'daki okul öncesindeki 5 yaştaki okullaşma oranı %45'ti. Şu anda %75. Öyle 10 ayda İstanbul'da okul öncesi 5 yaştakini %45'ten %75'e çıkartabilmek öyle kolay bir şey değil. Türkiye'de bu hedefi koyduğumuz zaman okul öncesi eğitimdeki okullaşma oranı 5 yaşta %78'di. Şu anda %93. Ve yıl sonuna kadar bunu %100'e ulaştıracağız. Mesleki eğitim ayrı bir başarı hikayesi. Çok teferruata girmeyeceğim, bağlamdan çıkmayalım diye.
Biz bu ülke için neler yapılması gerektiğini biliyoruz. Bakın son 2 yıl mesleki eğitimde başarı hikayelerinin tüm, sadece bir bölgede değil, tüm ülke, tüm illerimize, ilçelerimize yaygınlaştığı bir döneme karşılık geliyor. Sadece 25 Aralık 2021'de 3308 sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nda bu mesleki eğitim merkezleri ile ilgili çıraklık, kalfalık ve ustalıkla ilgili yapmış olduğumuz değişiklikler ki minnettarız sayın milletvekillerimize desteklerinden dolayı, mesleki eğitim merkezlerinde ayrı bir tarihi kırılmaya yol açtı. O tarihte, o düzenlemeden önce tüm Türkiye'de çırak kalfa sayısı arkadaşlar 159 bindi. Bugün kıymetli genel müdürüm bana mesaj atmış. Muhtemelen değineceğimi biliyordu konuya. 658 bine ulaşmış. Bakın 159 bin, 658 bin çırak kalfanın olduğu bir mesleki eğitim merkezi sistemi inşa edildi. Süre 10 ay. Ya 10 ay bile değil ya. Demek ki sahici bir şekilde sahanın problemlerini doğru bir şekilde tespit ettiğimiz zaman eğitim öyle bir bereketli alan ki sadece alanındaki sorunları çözmüyor. O alanla bir network topolojisi gibi bağlantılı olan tüm alanlardaki problemlerin çözümü de kolaylaşıyor. İşte bunlardan bir tanesi de matematikti. Biz 3 dili önemsiyoruz değerli misafirler. Türkçe, matematik ve yabancı dil. Ana dili Türkçeyi kültürüyle birlikte öğretebilmek için, oradaki paradigmayı değiştirmek için tüm arkadaşlarımız çabalıyor. Gerçekten çocuklarımız sadece okuduğunu anlayan değil, dört beceride dinlediğini de anlayan, yazabilen, konuşabilen bireyler olarak yetiştirebilmek ve diğer alanlarda başarılı olabilmesi için bu alanda çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Diğer üçüncü konuyu zaten yıllardan beri konuştuğumuz konular, yabancı dil. Bunun önemini bahsetmenin hiçbir anlamı yok. Orada da sıkıntılarımızı çözmek için daha kitaptan hayata değil, hayattan kitaba gelen bir metodolojiyle çok daha kolay bir öğrenmeyi hızlandıracak mekanizmalarla öğrencilerimize yardım etmeye çalışıyoruz. İkinci önemsediğimiz bu üç şeyin diğeri matematik. Matematik bir dildir. Ve bu dil hepimiz için lazım olan bir dildir. Tüm çocuklarımızın, tüm vatandaşlarımızın matematik öğrenmeye ihtiyacı var. Çünkü matematik hayatı anlamanın, hayatın içindeki gizli verileri okuyabilmenin ve rasyonel bir şekilde geleceğe projeksiyon yapabilmenin en önemli enstrümanı. Onun için geçmişte matematik, felsefe ile ilgili yerlerde geometri bilmeyen giremez diye yazılar yazılırdı. Bu kadim medeniyetimize baktığınız zaman çok şaşırtıcıdır. Bugün belki anlamakta güçlük çekiyoruz.
İşte o din alimlerimizin okumuş olduğu medreselerde astronomi ve matematik en önemli ders bileşenlerinden bir tanesiydi. Davudi Kayseri'nin yetişmiş olduğu Osmanlı'nın ilk baş müderrisidir. Tokat Niksar'daki medresede İbn Sertak'tan, hocasından matematik dersi almıştır. Ama bizim klasik anlamda bildiğimiz fıkıhçıdır. Hukuk bugünkü karşılığıyla. Yani matematik hepimiz için vazgeçilmezdir. Özellikle 21. yüzyıldaki mesleklerdeki bu hızlı kırılmalar, dönüşümler, yeni beceri taleplerinde işte üç beceri ön plana çıkmaktadır. Ana dil, Türkçe, matematik ve yabancı dil. Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu alandaki eksikliklerimizi gidermek, biraz önce vekillerimiz geçmişte yaşadıkları hikayelerden bahsettiler. O hikayelerin tatlı bir hikaye olarak tarihte kalması ve tekrar etmemesi için bakanlık olarak bu alanda yeni bir başlangıç yapıyoruz. İşte bununla ilgili bakan yardımcılarımız, genel müdürlerimiz yaklaşık 6 aydan beri çalışıyorlar. Ve burada en büyük paydaşımız TÜBİTAK. Gerçekten başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Tüm kaynaklarımızı bize açtı, seferber etti, dergiler çıkartmaya başladı, yeni proje alanları açmaya başladı. Tüm gençlerimiz, tüm öğrencilerimiz adına en içten şükranlarımı sunuyorum. İşte biz sadece bakanlık olarak kıskançlık yapmadan tüm bakanlıklara, tüm kurum kuruluşlarla birlikte müktesebatı bir noktaya teksif ettiğimiz zaman işte orada bereket artıyor. Orada çok daha güzel hikayeler ortaya çıkmaya başlıyor. İşte böylece matematikle ilgili Allah'ın izniyle bu problemi kısa süre içerisinde gidermeye azmettik ve inşallah bunu da başaracağız. Bunun ilk adımını yaz okullarıyla başlattık. Biliyorsunuz bu yaz öğrencilerimizi, çocuklarımızı yalnız bırakmadık ve bilim sanat merkezlerinde bilim ve sanat yaz okulları. Diğer taraftan matematik seferberliği kapsamında 4. sınıftan 12. sınıflara kadar matematik yaz okulları. Aynı zamanda bu yabancı dil önceliği odağından dolayı 4 ve 12. sınıflar arasında 4. sınıflardan 12. sınıflara kadar tüm öğrencilerimizin ücretsiz olarak yararlandığı İngilizce yaz okullarını açtık. Ve yaklaşık 1 milyon çocuğumuz bu kurslardan yararlandılar. Ve aslında bu alanın ne kadar boş bir alan, Milli Eğitim Bakanlığı'nın girmekte gecikmiş olduğu bir alan olduğunu da gördük. İnşallah sahadan aldığımız geri beslemelerle önümüzdeki yazlarda her tatilde vatandaşlarımızın ücretsiz olarak gittiği her noktada ulaşabildiği yaz okullarımızı çeşitliliğini artırarak açmaya devam edeceğiz. İşte bugün de bu çalışmaların bir aşaması olan matematik dijital eğitim platformunu tanıtımını yapıyoruz. Bugün itibariyle açacağız. İçinde tüm eğitimin tüm seviyelerinde, tüm kademelerindeki öğrencilerimizin yararlanabileceği materyallerin olduğu ama bir oyun kıvamında.
zevk alabilecekleri bir şekilde, barışabilecekleri bir şekilde enstrümanların yerleştirildiği bir platform. Bu platform bir başlangıç, mutlaka eksiklikleri vardır. Ama TÜBİTAK'ımızın destekleriyle, bakanlığımızın tüm bürokratlarının destekleriyle sürekli yenilenerek hem öğrencilerimiz hem öğretmenlerimiz aynı zamanda velilerimizin de keyifle takip edebileceği bir platformu eğitim sistemimize kazandırmış olmanın mutluluğunu taşıyoruz. Ben sürece büyük destek veren bakan yardımcılarımıza, genel müdürlerimize, tüm eğitim birimlerimize çok teşekkür ediyorum. Yine TÜBİTAK Başkanımızın şahsında TÜBİTAK'ta bu sürece katkı veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bu platformun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.